Lisedeki sapık din hocasını anlatıyorum. Bu hocanın adı bir yemek adıydı. Gerçekten bir yemek adı. <laughs> Bize kendini ilk tanıtıp ilk dersimize girdiği zamanlar böyle çok şey demiştik. Çok kafa birine benziyor, çok eğlenceli, böyle gençlere ayak uydurabilen birine benziyor falan demiştik. Kendisi zaten gençti bu arada. Hani taş çatlasın hani otuz olsun, yirmi sekiz falan yani gerçekten gençti. Hatta okuldaki bütün kızlar neredeyse o hocaya aşıktı işte, çok beğeniyorlardı, çok yakışıklı buluyorlardı. Sürekli her e, okulda, koridorda, bahçede boş bulduklarında yanlarına gidiyorlardı. Bu hoca derslerde böyle saçma sapan şeyler anlatıyor. Hani derse yönelik din üzerinden e, hiçbir şey anlatmıyor. Sadece ilişkiler, e, sevgililik, bilmem ne, gençlik, böyle şeyler falan bahsediyor. Yani boş yapıyor tamamen. Hani evet zaten e, boş yapması lazım. Arada eğlenmesi, gülmesi lazım gençleri o anda odakta tutabilmek için ama bu hiç ders anlatmıyordu. E, bu hani sıraların arasında boşluklar olur ya böyle. Hocalar yürür falan.